Merhaba değerli öğrenciler, ben Türkçe öğretmeni Tuğba İlbasan. 2022 Ocak ayı Türkçe örnek sorularını çözümlemek için buradayız. Hepinize başarılar dileyerek ilk sorudan başlamak istiyorum. Bakalım bizden neler istemişler. İlk sorumuz değerli öğrenciler bir anlam sorusu. Bu parçada taramak sözcüğü aşağıdaki anlamların hangisini karşılayacak şekilde kullanılmamıştır demiş bize. Burada soru kökü çok önemli. Buna dikkat edelim. Bu sabah erkenden kalktı, her zamanki gibi elini yüzünü yıkayıp saçlarını taradı demiş. Taramak kelimesi burada değerli öğrenciler bir şeyin tellerini birbirinden ayırıp karışıklığını gidermek anlamında olduğu için A şıkkını eliyoruz. Güneş yeni yeni gösteriyordu yüzünü. Pencereyi açıp derin bir nefes aldı. Güneşin doğuşuyla aydınlanan gökyüzünü ve ufku taradı uzun bir süre demiş. Buradaki ufku taramak ifadesinde değerli öğrenciler dikkatli diye bakmak, süzmek anlamında. Sonra bahçenin ayrık otları ve taşlarla dolu toprağına takıldı gözleri. Dışarı çıkarak kullanacağı malzemeleri hazırladı özenle. Bahçenin bir bölümünü dikkatlice belledi, toprağı tırmıkla tarayıp taşları ve otları ayır demiş. Bu da bir şeyin içindeki gereksiz maddeleri ayıklamak anlamında kullanılmış. Bu yüzden cevabımız B şıkkı değerli öğrenciler. İkinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. İkinci sorumuzda da 2 numaralı cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denmiş. Bakalım. Amazon ormanları sera etkisi oluşturup dünyayı ısıtan karbondioksiti atmosferden emerek havaya oksijen salması ve gezegenimizin soğumasına yardımcı olmasıyla bilinmektedir. Ne yapıyormuş Amazon ormanları? Karbondioksiti atmosferden emerek havaya oksijen salıp gezegenin soğumasına yardımcı oluyormuş. İkinci cümlemize bakalım. Önemli bilgisel dergilerin birinde yayımlanan yeni bir araştırma Amazon ormanlarının bir bölümünün emdiği karbondioksitten fazlasını atmosfere yaydığını gösteriyor. Bu iki durum birbiriyle çelişmekte değerli öğrenciler. Çünkü birisi olumlu, birisi olumsuz bir şey yapıyor. A şıkkında zaten birinci cümlede ifade edilenlerle çelişen bir durumdan söz edilmektedir denmiş. O yüzden cevabımız A şıkkı değerli öğrenciler. B şıkkında bir cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı belirtilmektedir denmiş. Bunu söyleyemeyiz değerli öğrenciler. Birinci cümlede anlatılan durumun sebep olduğu bir olumsuzluktan bahsedilmektedir. Bundan da bahsedemeyiz. Birinci cümlede yine vurgulanan durumu örneklendiren bir araştırma sonucu verilmektedir denmiş. Herhangi bir örneklendirme de söz konusu değildir bu sorumuzda değerli öğrenciler. Cevabımız A şıkkı.
Üçüncü sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Üçüncü sorumuz bir görsel grafik sorusu. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Aşağıdaki tabloda bazı bitkilerden en yüksek verimin alınabilmesi için onların hangi bitkilerden önce veya sonra ekilmesi gerektiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Bir not, burada dikkat etmemiz gereken bir bölüm var. Grafiğin hemen altında ekimi yapılacak bitkiden önce ve sonra aynı toprağa ekilecek bitkiler ön ve art bitki olarak isimlendirilmiş. Şimdi tabloya baktığımızda ön bitki turuncu renkle, ekimi yapılacak bitki mor renkle, art bitki yani bir sonraki bitki art, bir önceki bitki de ön bitki olarak ne olmuş? Belirtilmiş. Şimdi biz şıklarımıza bakalım. Ürünlerinden yüksek verim elde etmek isteyen biri lahanadan önce salatalık. Lahanayı bir bulalım. Bulduk. Lahanadan önce salatalık. Evet var lahanadan önce salatalık. Lahanayı topladıktan sonra ise pırasa ekimi yapılabilir denmiş. Art bitki olarak da pırasa da var. O yüzden bu olamaz değerli öğrenciler. Ispanak, kavun, fasulye ekiminden önce demiş. O zaman biz ıspanak, kavun ve fasulye ekiminden öncesine bakalım. Patates demiş. Ispanaktan önce ne var? Patates var. Fasulyeden önce ne var? Patates var. Kavundan önce yine ne var? Patates var. Bunlar toplandıktan sonra art bitki olarak soğan ekilmesi verimi yükseltecektir demiş. O zaman ıspanaktan sonra soğan var mı? Var değerli öğrenciler. Fasulye soğan var. Kavundan sonra yine soğan olduğu için cevabımız B'de olamaz değerli öğrenciler. Domates ekimi yapacak birinin demiş. Domates bölümüne bakalım. Domates ekimi yapacak birinin art bitki olarak ıspanağı. Art bitki bir sonraki bitkiden bahsediyor, ıspanağı. Ön bitki olarak ise bezelyeyi tercih etmesi demiş. Bu da var şıklarımızda değerli öğrenciler. O yüzden cevabımız C'de olamaz. D şıkkında ise biber ekecek biri. Şimdi biber ekecek olan birine bakalım. Yüksek verim almak için ön bitki olarak kereviz demiş. Burada kereviz yok değerli öğrenciler. Art bitki olarak da bamya ve havuç demiş. Burada da yine bamya ve havucu görmüyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı değerli öğrenciler. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bu metne göre söz konusu kampanyanın başarılı olmasının asıl nedeni aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Metni okuyalım. 1970'li yıllarda markasının ürün müdürü satışları arttırmak için yeni bir pazarlama yöntemi geliştirdi. O yıllara kadar uygulanan yöntem bütün deterjan paketlerinin içine hediye olarak bir çay kaşığının konulmasıydı. Ürün müdürünün geliştirdiği yeni yöntemde ise her pakete basit, ucuz ama ihtiyacı karşılayan bir hediye konulacak ve bu hediyeler birbirinden farklı olacaktı. Çamaşır mandalı, saç tokası, anahtarlık gibi hediyeler hazırlandı ve kapalı paketlere birer tane konuldu.
Paketlerin üzerine her pakette bir hediye, bizde boş yok yazıldı. Bunun üzerine müşteriler paketlerin içinden çıkacak ürünü öğrenmek istedikleri için deterjana büyük ilgi gösterdi ve satışlar kısa sürede 10 kat arttı demiş. Zaten metnin sonundaki cümle bizi cevaba götürüyor değerli öğrenciler. İnsanlardaki bu merak duygusu bu satışların daha çok yükselmesine neden olmuş. C şıkkında üründen çıkacak hediyenin merak edilmesi var zaten. Cevabımız C. Diğerleri de var. Mesela kampanyanın kısa özlü bir cümleyle duyurulması, işte toplumun her kesimine hitap etmesi, paketlere hediyeler konulması. Ama bunlar kampanyanın başarılı olmasındaki asıl etken değil. Cevabımız C değerli öğrenciler. Beşinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bir görsel grafik sorusu. Buna göre talimatları doğru şekilde yerine getiren yarışmacı haritasında sırasıyla aşağıdaki sembollerin hangilerini takip etmiştir demiş. Oryantilik harita yardımı ile yön bulmayı içeren bir spordur. Sporcular yarışma bölgesinin haritasında sembollerle belirtilmiş hedeflere sırasıyla ve en kısa sürede ulaşmaya çalışır. Aşağıda oryantilik haritasında bulunan bazı semboller verilmiştir demiş bize. Bakalım değerli öğrenciler. Bir oryantilik yarışmasının talimatlarına göre yarışmacı orman yolunu takip ederek demiş. Orman yolu nerede değerli öğrenciler? Bakalım, işaretleyelim sembolümüzü. Takip ederek hendeyi geçecek demiş. Hendek nerede değerli öğrenciler? Bakalım. Hemen hendeyi de işaretledik. Karşılaşacağı küçük çukurlara dikkat ederek bakalım. Küçük çukur da burada değerli öğrenciler. Geçide ulaşacaktır. Geçit de hemen bir üstünde şurada. Geçidin sonunda karşılarına çıkacak açık alan demiş. Açık alan da şurası değerli öğrenciler. Sık çalılıkların bulunduğu yöne doğru ilerleyip anıta giderek yarışmayı tamamlayacaktır denilmiş bize. Şimdi bizi burada cevaba götürecek olan bölüm anıt değerli öğrenciler. Şimdi her şıkkımıza baktığımızda anıtın işareti ne? Üçgen şeklinde. En sonda A şıkkında ve D şıkkında anıtla ilgili sembol bu duruma uymamakta. O yüzden A'yı ve D'yi eledik. Şimdi bir sonraki şıklara bakalım. Bize orman yoluyla başlamış. Orman yolunun sembolü ne değerli öğrenciler? Bakalım. Şurada noktalı olan eğik çizgi. O da B şıkkında var. Diğeri de yine yol işareti ama normal bir yol işareti değerli öğrenciler. Biz bunu takip ederek şöyle diyebiliriz. Cevabımız B diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Ne diyeceğiz sonra? Orman yolu, hendek, sonrasında ne? Küçük çukur, geçit, geçitten sonra neydi? Açık alan, sık çalılık ve anıt demiş değerli öğrenciler. Cevabımız B şıkkı değerli öğrenciler.
Altıncı sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Altıncı sorumuzda da aşağıdaki sorulardan hangisi bu parçadan herhangi biriyle ilişkilendirilemez adlı bir soru. Bakalım metinlerimizi okuyalım. Karasal tuzlu sulardan lityum elde edilirken önce havuzlarda biriktirilen tuzlu suyun açık havada güneş enerjisiyle kendi kendine buharlaşması beklenir. Daha sonra çökeltideki lityum karbonat ayrılır. Ancak tuzlu suyun içinde yüksek oranda magnezyum bulunması ayrıştırma sürecinin verimini düşürür ve maliyeti artırır. Bu nedenle karasal tuzlu sulardan lityum çıkarılması için magnezyum lityum oranının en çok 6'da 1 olması gerekir demiş. Ben buradaki paragraftan şunu diyebilirim değerli öğrenciler, lityum nasıl elde edilirin cevabı var burada. Bir sonraki metnimize bakalım. Türkiye'nin farklı bölgelerinde lityum kaynakları bulunuyor demiş. Zaten aslında buradan Türkiye'de lityum var mıdır gibi duruyor ama bu devam edelim. Ancak bunlar ekonomik değeri olan kaynaklar değil. Örneğin Tuz Gölü'nde 1 litre tuzlu suda 325 mg lityum bulunuyor. Fakat yüksek oranda magnezyum içermemesi nedeniyle Tuz Gölü'nden lityum elde edilmesi hayli güç. O zaman biz buna da diyebiliriz ki Türkiye'de lityum var mıdır? Bu sorunun cevabı olabilir bu. Bir sonraki metne bakalım. Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü, bor madeninin işlendiği fabrikalarda ortaya çıkan sıvı atıklardan geri dönüşüm yöntemiyle lityum elde edilmesi için bir teknik geliştirdi. Eti Maden tarafından geliştirilen lityum karbonat üretim tekniğiyle sıvı atığın yaklaşık %90'ı geri dönüştürülüyor. Bu sayede atık miktarında ciddi bir azalma da sağlanıyor denmiş. Biz buradan da diyebiliriz ki hangi sıvı atıklardan lityum üretilebilir? Okuduğumuz metinlerde lityum hangi alanlarda kullanılır adlı bir sorunun cevabı yok. O yüzden cevabımız A şıkkı değerli öğrenciler. Yedinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Yedinci sorumuzda bir metin sorusu. Bu metinden stres hormonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş bize. Stres, vücudun her türlü uyarana yanıt verme yoludur. Beyin tehlike altında olduğunu hissettiğinde vücudu harekete geçiren stres hormonunu salgılar demiş. Bu hormonun etkisiyle kalp atışları hızlanır, kan basıncı yükselir ve duyular keskinleşir. Böylece odaklanma hızı ve dayanıklılık artar. Savaş ya da kaç tepkisi olarak bilinen bu durum vücudu korumanın yoludur. Ancak stres hormonunun salgılanması olumlu bir durum gibi görünse de bunun süreklilik arz etmesi vücuda zarar verir. Gözümüze güneş geldiği için kaşlarımızı çattığımızda bile beynimiz üzgün olduğumuzu sanarak stres hormonunu salgılandığını düşünürsek stresi kontrol etmenin ruh ve beden sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz demiş. Bakalım değerli öğrenciler.
Stres dışındaki durumlarda da salgılanabilmektedir demiş A şıkkında. Evet, örneğin güneş geldiği zaman bile kaşlarımızı çattığımızda stres hormonu devreye giriyor demiş. Bu var değerli öğrenciler. Vücuda faydası ve zararı salgılanma sıklığına göre değişmektedir. Ne demişti? Stres hormonunun salgılanması olumlu bir durum gibi görünse de <clears throat> bunun süreklilik arz etmesi vücuda zarar verir demiş. Bu da var. Vücudun tehlikelere karşı kendini savunması için salgılanır demiş. Bakalım ne demişti en başta? Beyin tehlike altında olduğunu hissettiğinde vücudu harekete geçiren stres hormonu salgılar demiş. Ama D şıkkında stres gerektirmeyen durumlarda salgılanması vücut için faydalıdır demiş. Böyle bir durum söz konusu değil değerli öğrenciler. O yüzden cevabımız D diyebiliriz. 8. sorumuzla devam ediyoruz değerli öğrenciler. 8. sorumuz bir akıl yürütme sorusu. Bizden ne istenmiş? Buna göre aşağıdaki kişilerden hangilerinin gittiği oyun ve tarihi kesin olarak bilinir denilmiş. Aşağıda Aralık ayının takvimi ve bir tiyatroda bu ayın bazı günlerinde sahnelenecek oyunlar verilmiş denmiş bize. Bakalım. Evet. Bu oyunlara giden Ayşe, Burak, Cengiz, Defne, Erdem ve Ferda adlı kişilerle ilgili bilinenler şunlardır. Oyunların oynanacağı tarihler de belirlenmiş değerli öğrenciler. Ayşe, her bir kişi farklı tarihteki bir oyuna gitmiş. Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiştir denilmiş bize. Tarihlere bakacak olursak değerli öğrenciler, 8 Aralık'ın olduğu hafta bu haftaya denk geliyor. Bir sonra 14 Aralık'ın olduğu hafta, bu da 22 Aralık'ın olduğu hafta. Yani bizim şu an şu ilk haftada ve son haftada oyunlarımız yok. Devam edelim. Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiştir denilmiş. Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmişse eğer değerli öğrenciler, Ayşe ve Burak ya Cimri'ye gidecek, Ayşe ve Burak, ya da köşe başına gitmek zorunda. Bakalım şimdi. Defne Erdem'le aynı hafta demiş. Şimdi bizim tarihlerimiz de burada belliydi zaten. Ne diyelim şimdi değerli öğrenciler? Şurayı haftalarımızı sildik. Evet, devam edelim buradan. Neydi? 8 Aralık, 11 Aralık, 14 Aralık, 18, 22 ve 26 Aralık değerli öğrenciler. Şimdi biz Ayşe ve Burak'ı eğer Cimri'ye yerleştirirsek bu defa Defne ve Erdem için ne demişti bize burada? Defne ve Erdem aynı hafta, Ferda'dan ise bir önceki hafta tiyatroya gitmiştir demiş. Şimdi biz Ayşe ve Burak'ı o zaman buna göre şöyle yapalım. Ayşe ve Burak'ı değerli öğrenciler Köşebaşı tiyatrosuna yerleştirelim.
Bakalım. Ayşe ve Burak köşe başına yerleştirelim bir bakalım. 26 Aralık'ta Ayşe ya da Burak. Yine burada neydi bir diğeri? 14 Aralık Ayşe ya da Burak. Devam edelim. Defne ve Erdem aynı hafta. O zaman biz buraya Defne veya Erdem, yine Defne veya Erdem diyebiliriz. Daha sonra ne demişti? Ferda'dan ise bir önceki hafta demişlerdi. Zaten Ferda'dan bir önceki hafta Defne veya Erdem var. Biz üst tarafa yerleştirdik. O zaman bir önceki hafta dediğine göre biz buraya da kimi yerleştirebiliriz? Ferda'yı. Geriye zaten bir 22 Aralık kaldı. O 22 Aralık'taki Hamlet'e de biz kimi yerleştirebiliriz? Cengiz'i. O zaman bizim bunlar ihtimal dahilinde olduğu için kesin olarak bilinenler hangisi? Ferda ve Cengiz değerli öğrenciler. O yüzden şöyle diyebiliriz. Cevabımız ne olacak? D şıkkı değerli öğrenciler. 9. sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. 9. sorumuz bir yazım kuralı sorusu. Bu parçada numaralandırılmış bölümlerin hangisine yazım yanlışı yapılmıştır? Su, bireylerin en temel gereksinimi olması ve başlıca ekonomik faaliyetlerde kullanılması nedeniyle insanlık için vazgeçilmez bir kaynaktır. Vazgeçilmez ifadesi burada doğru yazılmış değerli öğrenciler. Bu sebeple 1993 yılında Birleşmiş Milletler 22 Mart'ı Dünya Su Günü ilan etmiştir. 22 Mart'ta değerli öğrenciler belli bir tarih belirten ay ve gün isimleri büyük harfle başlar. O yüzden herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil. 22 Mart'ı Dünya Su Günü ilan etmiştir. Bugünün amacı tatlı su kaynaklarının önemine dikkat çekmek ve küresel su kriziyle mücadele etmektir. Buradaki bugün ifadesi değerli öğrenciler, Dünya Su Günü'nü kastederek belirtilmiş, söylenmiş. İçinde bulunan zaman, devir, dönem anlamında kullanılmadığı için buradaki bugün ifadesi değerli öğrenciler ayrı yazılması gerekirdi bugün ifadesinin. Her yıl farklı bir temanın ele alındığı günün 2021 yılındaki teması suyun değeri olarak belirlenmiştir. Buradaki ifadede de herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil. O yüzden cevabımız C değerli öğrenciler. 10. ve son sorumuza devam ediyoruz. Metinde demiş, numaralandırılmış cümlelerin hangisinde altı çizili bölüm özne değildir? Özne yüklemde bildirilen yargıyı gerçekleştiren veya o durumda bulunan ögedir. Yükleme sorulan ne ve kim soruları cümlede özneyi buldurur değerli öğrenciler. Şimdi bu açıklamadan hareketle bakalım. İnsanoğlu yaklaşık 10.000 yıl önce yerleşik hayata geçmeye başladı. Biz ilk önce cümlenin ögelerini bulurken ne yapıyorduk değerli öğrenciler? Yöntemi unutmayacaktık. İlk önce yüklemi buluyoruz. Başladı yüklem değerli öğrenciler. Başlayan kim? Ne? İnsanoğlu. O zaman burada insanoğlu özne olarak kullanılmış. Cevabımız A olamaz değerli öğrenciler.
B'deki ikinci cümleye bakalım. Tarımsal üretim faaliyetleri bunun en önemli sebebiydi. Şimdi bunun en önemli sebebiydi yüklem değerli öğrenciler, bir tamlama olduğu için. Bunun en önemli sebebi neydi? Tarımsal üretim faaliyetleri. O zaman biz buna da özne diyoruz. Cevabımız o zaman B de olamaz değerli öğrenciler. <clears throat> İklim koşullarının aşırı değişiklik göstermemesi insanların tarım yapabilmesini kolaylaştırıyordu. Kolaylaştırıyordu yüklem. Kolaylaştıran şey ne? İklim koşullarının aşırı değişiklik göstermemesi. Burası özne değerli öğrenciler. Peki neyi gösteriyordu? İnsanların tarım yapabilmesini derken de belirtili nesne değerli öğrenciler. O yüzden biz buradaki altı çizili bölüm için özne diyemiyoruz. Cevabımız C. Ama bir sonraki cümleye de bakalım. Düzenli tarımsal üretim sayesinde insan nüfusu bugünkü seviyesine ulaştı demiş. Ulaştı yüklem. Ulaşan şey ne? İnsan nüfusu. Burası da özne değerli öğrenciler. Cevabımız C değerli öğrenciler. Hepinize başarılar dileyerek yeni soru çözümlerinde buluşmak üzere diyorum.